Hursoft apartman ve site yönetim programında daireleri tek tek borçlandırabildiğiniz gibi toplu olarak borçlandırma işlemi de yapabilirsiniz. Örneğin yan menüden aidat ödeme işlemleri kısmına geliyoruz. Toplu aidat borçlandırma, tipine ve metrekaresine göre toplu aidat borçlandırma, bloğuna ve metrekaresine göre toplu aidat borçlandırma ve toplu aidat ödeme gibi seçenekler bulunmaktadır. Buradan toplu aidat borçlandırma işlemine geliyoruz. Bir daireyi tek tek borçlandırabildiğimiz gibi toplu olarak da borçlandırma işlemini gösteriyorum. Evet, tıklıyoruz. Karşımıza bir ekran geliyor. Bu ekranda dağıtım menüsüne tıklıyoruz. Evet. İlk işlem tarihi diyor. Örnek veriyorum, ben o bir Ocak'tan itibaren e, her ay için on iki aylık toplu olarak borçlandırma işlemi yapayım. Bunu eşit olarak yapayım. Yani şöyle göstereyim size. bir Ocak'tan itibaren on iki ay boyunca, ay aralığı bir ay, aylık tutar. Örnek veriyorum, ben beş yüz elli lira on iki ay boyunca toplu olarak borçlandırma yapacağım. Aylık aidatımız beş yüz lira olsun. Ödeme türü aylık aidat olsun. Ödeme türü nakit mi, çek mi, senet, banka, teminat, kredi kartı, ne çeşit bir alım yapacaksınız? Ben nakit olarak seçiyorum. Buradan banka da seçebilirsiniz. Evet, nakit olarak seçtim. E, grubu kısmı, e, buradan e, kiracılara yalnızca bu borçlandırmayı yap ya da ev sahiplerine bu borçlandırmayı yap ya da oturanlara bu borçlandırmayı yap diyebilirsiniz. Ben boş bırakıp bütün hepsine, bütün dairelerime on iki ay boyunca beş yüz elli lira borçlandırmak istiyorum. Buradan blok seçimi de yapabilirsiniz. Yalnızca A bloğu, yalnızca B bloğu bu dağıtımı yap da diyebilirsiniz. Ben ayırmıyorum. Hem A bloktan hem de B bloktan beş yüz elli lira aylık aidat aldığımı düşünüyorum. Tipi kısmına gelip buradan tipine göre de dağıtım yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Metrekaresine göre, arsasına göre ve benzeri bu seçeneklerden birini seçerek dağıtım işleminizi yapabilirsiniz. Ben bütün dairelerime on iki ay boyunca beş yüz elli lira dağıtım yapmak istiyorum. Buradan e, seçeneğimiz şurada da vardı. Bir checkbox var. Arsa payına göre borçlandır ya da girdiğimiz metrekarelere göre borçlandır. Bu sistemimiz bizim hem eşit aralıklı olarak dağıtım yapmakta, hem arsa paylarına göre borçlandırmakta, hem de metrekare paylarına göre borçlandırma yapabilmektedir. Ben eşit olarak herkese beş yüz elli lira on iki ay boyunca dağıtım yapmak istiyorum. Buradan dağıt tuşuna basıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi burada bir dağılım gerçekleşti. Ocak ayından Aralık ayına kadar beş yüz elli lira diyor. Bunu kabul ediyor musunuz? Evet, kaydet tuşuna basıyoruz ve daha sonradan gönder tuşuna basar isek bütün dairelerimize beş yüz elli lira on iki aylık dağıtım yapar. Gönder tuşuna basıyorum. Evet, şimdi daire kayıt işlemine geliyorum. Herhangi bir dairenin borç giriş işlemine geliyorum. Bakın gördünüz mü? on iki ay boyunca beş yüz elli lira bütün dairelerime dağıtım yaptı. Bir sonraki daireme Haluk Bey'e geliyorum. Evet, buna da bakıyorum. Evet, burada da beş yüz elli lira on iki aylık boyunca bütün dairelerime dağıtım yaptı. Kısaca toplu olarak borçlandırma işlemini, e, anlattım.